Bugün Kerim Hoca ile Sohbetler programımızın 3. haftasına girdik. Çok güzel bölümler devam ediyoruz. Bu hafta yine dolu dolu içeriklerimiz var. Kerim Hocamız hakkında kötü şeyler oldu ama buna rağmen biz programımızı yapacağız. Ve karşınızda Kerim Hoca. Hocam, hocam yayın hocam.
Genel yayın.
Yayındayız hocam, buyurun.
Kusura bakmayın.
Hocam buyurun.
Yaptığım gidiyorsun.
Hocam selamünaleyküm, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Burada hocam bugün konuklarımız bol.
Hocaya ben
Bugün konuklarımız bol hocam, o yüzden güzel bir program geçeceğime inanıyorum şahsen yüreğimle. Şimdi onun için konuklarımıza geçeceğim ama size önce bir soru sormam gerekiyor. Çünkü önemli bir şey. Önemli. Darbe girişimi yapıldı hocam.
Şerefsiz adi köpek.
Evet hocam. Başı kimdi bu militan grubun? Kaya mıydı sözü şimdi? Eyüp.
Ha, Eyüp Kaya.
Size saldırdı herhalde, bir ağır yara falan başınızda oluştu.
Camış.
Değil mi hocam? Yani ben görüntüleri o gün ben çekmiştim, gelmiştim şöyle. Çok üzüldüm hocam, yani kahroldum yani sizin gibi bir alim insana yapılmaz hocam, ben kınıyorum. O kişiyi kınıyorum hocam. Siz de kınayın.
Yok ya.
Tamam, ben yeterim. Şimdi hocam onun dışında ailevi meseleniz varmış, karınız evde yapmıştı, banklarda yapmıştı, doğru mu?
Bankta değil de okulda ya.
Onlara girmeyelim istiyorsunuz. Özel meseleler.
Doğru.
Evet hocam. Geçen bankada bir soru vardı. Bir tane. Bunu da ben bunu hatırlamıyorum hocam.
Ya ben bugün soru almak istemiyorum.
Ama bir yine de soralım hocam ya.
Ama hastayım ya.
Ya ben soru aldım. Hoca cevaplamayınca gitti Mustafa hocamıza sordu.
Hocam buna sözden kim verdi?
Çok çok ayrıntılı bir şekilde anlattı.
İster misin?
Biz izin ver.
Ya yeter lan!
Hocam ben ne diyeyim hocam? Yani böyle insanlarla aynı ülkede yaşamak bana yakışmaz.
Öyle ben çıkışta bir ağzı birlikte.
Hocam tamam hocam. Onu beraber.
Ben çok otur.
Beraber. Hocam beraber. Ben de vurmak istiyorum.
Hocam sizi seviyorum.
Hocam ben de vurmak istiyorum.
Maşallah.
Hocam. Bir tane daha bir soru sormak istiyorum çünkü merak ediyorum. Twitter'a baktım hocam. En çok sorulan soru.
Ayakta hocam.
Sebebi belli.
Geliyorum.
En çok sorulan soru.
Volkan.
Hocam sizin şeyleriniz herhalde cidden kaçmaya çalışıyor.
Hayranlarımdan.
Hocam şunları alın, şunları kapatın. Şunları kapatın. Şu camları kapatın. Alın onları.
Kümesin kapısını açmışlar.
Alın onları. Alın onları. Alın onları. Hocam şimdi bir soru soracağım. Demiş ki arkadaşımız. Şöyle bir şey demiş.
Şu kapıyı kapatın Ceylan yok.
Ya şurayı kapatın hocam üşüyor.
Reji.
Hocam üşüyor hocam. Kapatın şurayı. Demiş ki para karşılığında Kur'an okutmak caiz midir?
Ben karşı.
Evet şimdi mesela ben bu herife diyorum ki al sana 50 lira bana Kur'an okutur. Sevabı bana geliyor. Yani diyor ki caiz midir diyor para karşılığı.
Evet, ben
Niyetine bağlı.
Bana göre caiz değil yani.
E ben cevaplayamayacağım ya biraz hastayım.
Hocam bir zorlayın kendinizi.
Ya.
Bu halk sizsiz olmaz. Hocam bu halk size aşık. Bu halk sizin için yani her yerini verir.
Şimdi abi.
Hocam sizi çok seviyorlar. Onun dışında buradan bana biraz yaslanıyorlar ama bu talebeniz sizin.
Talebesi. En büyük talebesi.
Yetiştiriniz.
Hadi zaten yaslanabiliyor.
Bu çok yaslanmayı seviyor.
Koparken bana da yaslanabiliyor.
Evet hocam. Uyuşturucu yeri çıkmıştı zaten. Bir de bir tane hocam ateistmiş.
Bu benim amcaoğlu amcaoğlu.
Tövbe.
Hocam ateist burçlara inanıyor, burçlara tapıyor.
Eyvallah.
Hocam size karşı konuşmak istemiş. Bir söz hakkı verelim. Kimdir neydir bir öğrenelim buyurun.
Şimdi ben ateistim ancak şöyle bir ateist. Böyle birazcık içinde var yani.
Öyle bir şey yok.
Öyle olamaz.
Tamamen olacak.
Hayır.
Senin bir bunun bir düşüncesi yanlış hocam. Düşünme şekli yanlış.
Kesinlikle.
Değil mi hocam?
Haklısın. Evet.
Ama şimdi biz hocam, sayın hocam, biz böyle burçlara inanıyoruz falan, ateist mi oluyoruz hemen yani?
Sen Allah'a inanmıyorsun kardeşim.
İşte onu öğrenmek için buraya geldik kardeşim biz de.
Hocam bizim programı niye doğru düzgün bir adam gelmez?
Sen, bunları senin ayarlaman lazım.
Hocam sorun bende. Hocam bir daha bunu iyi geldi.
Vallahi.
Vallahi iyi geldi. Oo hocam çok iyisiniz ya.
Bunları senin ayarlaman lazım.
Hocam sakin o kadar da değil, abartmayalım lütfen.
Doğru. Çıkışta enerjimizi o şerefsiz abi neyse.
Aynen o şerefsiz biraz değişik bir falan.
Ağzımızı bozmayalım.
Bu olmuyor. Bir sakin olalım. Onlar kendine bak. Hocam hayranlarınız taştı hocam.
Kümes. Hocam kümes.
Bunlar kümes mi? Hocam kümesin yanında stüdyo biraz yanlış olmuş ya.
Sesini duyarsınız.
Kümesi niye o tarafa aldınız ya?
Hocam kümesi ne bileyim geçen hafta bastılar stüdyoyu. Ben dedim kümesi değiştirelim. Reji de değişti bakın.
Hep basıyorlar.
Rejiyi sakin yap.
Nerede güvenlik diyorsun?
Hocam buranın güvenliği zaten ta ben o güvenliği.
Ebesinin
Hocam iyi geldi. Bu sefer iyi geldi.
güzel, güzellik.
Evet bir iyi geldi. Şimdi hocam.
Hocam şurada Mahmut Efendi'nin torunu.
Hoş geldin.
Topludur kendisi. Ben getirdim.
Hocam bu maymun değil miydi ya biz?
Yok öyle de insan.
Yok hocam.
İnsan mı kendisi? Peki o zaman biz onu muhabbet yaparız. Bizim çaylarımız geliyormuş. O gelmeden biz bir şey gidelim. Tanıtıcı reklamımıza mı gidelim yoksa hafta içinde yaptığımız o güzel şeylerimize mi gidelim? Hadi onları sen sürpriz. Hadi sürpriz hocam.
Lan Yasin.
Bence bir hafta içine gidelim artık.
Bir gidelim değil mi? O yaptığımız şeylere.
Evet.
Evet şimdi biz oraya geçiyoruz. Buyurun geçelim. Haydi. Hocam. Doğa. Hijyenik. Hocam.
Çimen en sevdiğim.
Evet. Benim de hocam yürüyelim.
Asıl yürüyün ya biraz.
Pardon, siz biraz hasar yaptınız. Hocam bir yetim gördüm. Evlatlık mı alsak?
Gel bakayım yetim.
Yetim. Aa yetim.
Sen değil yetim. Sen gel yetim.
Hocam bir yetim bu.
O öksüzdü değil mi? Yetim alalım biz.
Hocam yetim. Seni biz alalım mı? Ne dersin?
Neden olmasın?
Hocam aldım bunu. Bu bende hocam. Hocam biraz daha konuşalım.
Tövbe tövbe.
Hocam biraz tamam sen git. Biraz daha konuşalım. Ah hocam bu kim?
Öksüz.
Öksüz hocam alalım mı?
Bir gelsin bakayım.
Bir gel bir test edelim. Hocam gidelim. Ya bunu gel gönder. Biz devam edelim hocam. Ah, hocam iyi misiniz?
Ayağını kırıp şey
Hocam oturun. Hocam oturun. Ben çöktüm oturun. Hocam oturun.
yok.
Açılın mı? Hocam oturun oturun.
Tamam geç.
İyi misiniz? Hocam lütfen sizi çok seviyorum.
Ani.
Tamam. Hocam yürüyelim. Aa hocam. Hocam bir horoz gördüm sanki.
Gelsin bakalım.
Bir horoz gel bakayım horoz. Hocam bizden korktu galiba.
Horoz.
Hocam ürktü. Hocam birini almadan ben gitmem. Öksüz pazarına geldik bir kere.
Benim.
Hocam yetim pazarı burası. İlla birini alacağız.
Şu yetime bir daha bakmak istiyorum.
Tamam şunu bir daha bir inceleyelim.
Bakalım. Bir kırım falan var mı bir hastalığı?
Hayır.
Sadece yetimsin.
Evet.
Niye böyle mal gibi bakıyorsun?
Çünkü yetim.
<laughs> Hocam ya hocam yine esprimi çekiyorsun.
Tamam sıçma yapalım.
Hocam şimdi bunu alalım. Gel bakayım. Hadi alalım hadi. Hadi hocam. O zaman biz buradan programı ışını alalım.
Evet.
Hadi 1, 2, 3, baba. Evet hocam. Güzel yayınladık. O zaman şimdi sorulara geçelim. Hocam burada. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Hocam sakin olun. Hocam doktor gelin.
Ağzıma sıçaydın.
Tamam hocam.
Bip.
Hocam bir şey soracağım.
Gecikti biraz.
Hocam bir şey soracağım. Bir şey diyeceğim. Biz fazla mı ileri ışınlandık? Hocam bu şey.
Bu ne ya? Biz biraz geri ışınlandık.
Hocam size. Hocam bu imkansız ya.
Hocam Mahmut Efendi'nin torunu değil miydi?
Hocam bu Maltepe'nin torunu ne oldu bu hocam? Evrim geçti.
Hafız olmuş.
Hocam bir şimdi gittik geldik şeye ışınlandık. Hocam bu nedir ya?
Ben anlayamadım.
Hocam ben şu an fonksiyonlar burada. Vücut bitti benim.
Yayını kapatmam lazım.
Şu an gitti yani olsun ama halk bizi istiyor.
Doğru.
Halka borçluyuz yani. Halk olmasa yani S nokta et yani.
Bip.
Tamam pardon hocam benim değil.
Ya bu niye gecikiyor?
Ya biliyorum ya bizim şeylerde yayın konfeksiyonist problem is bilmem bir şey. Amerikanca bir şey var.
Ben anlamıyorum öyle. Bana Türkçe gel.
Ben de salladım zaten. Hocam şimdi siz bir tane ilmihal çıkarmışsınız hocam.
Evet.
Elinizi öpeceğim. Çünkü ben böyle şeylere çok hassasım. Böyle kitap çıkarıyorlar insanlar hakkında.
Senin için özel çıkar.
Ya hocam ya şımartmayın beni. Beni şımartmayın.
Resimde namaz hocası.
Allah'ın bize gönderdiği şey neydi? Ne demiştik? Oku. Oku. Biz de o yüzden kitap. Can. <laughs> Tuana Çarşı'da sadece 2 lira. Sırtımına geçer zaten sonra. Şimdi hocam ilmihal yapmış. Hem de resimli yani. Her yaştan kişi bu kitabı okuyabilir hocam. Twitter'dan çekiliş yapacağım. Hocam ne oldu? Hocam ne oldu hocam?
70'e hatırladım.
Bir şey mi hatırladın? Dalga gittiniz galiba.
Çok zorlu günlerde yazdım.
Hocam. Hocam bunu 1980'de mi yazdınız?
Darbe zamanları.
Hocam bunu yeni çıkardınız. Ne 80 yani de sallıyorsunuz ya siz var ya.
Ne diyorsun lan, ben bunu 70'lerde çıkarttım.
Değil mi?
Çıkarttım, bastırmadım.
Bana daha dün çıkar dediler.
Bilerek bekledim.
Ha bugün için.
Evet.
Siz belki bugün böyle olacağını biliyordunuz.
O kadar da değil. Tövbe.
Dur ben abartma.
Sıçtım.
Abi! Hocam böyle reji yok ya. Hani biz küfür edelim, sövelim, RTÜK bize cezayı kessin. Bunlar bir yapıştırırlar.
Yayınımızda kapansın, millet bizi izleyemez.
Aynen yayın kapatsın. <laughs> Evet. Yani nedir bu ya? Şimdi hocam. Bir saniye. Kardeşim. Hocam size darbe parmağının sözcüsü gelmiş.
Allah Allah.
Mustafa abi bizim yayından kovuldu hocam. Stüdyoyu da alkışlıyorlar.
Ahlaksız herif.
Hocam stüdyoya doğru geliyor.
Ederim ağzını ha.
Hocam sakin olun hocam.
Hocam ben
Bip.
Hocam geliyor. Hocam nerede göremiyorum. Hocam geldi. Geldi getir. Hocam sakin. Hocam sakin.
Hocam öyle. Sen kimsin lan?
Selamun selamun aleyküm.
Konuşmaya geldim.
Tamam bir saniye, bir saniye.
Konuşmaya geldim.
Program kaybetmiş.
Konuşmaya geldim.
Sakin, sakin olun. Konuşmaya gelmiş.
Mahmut Hoca'nın torunu çok büyük.
Sakin olun. Sakin olun. Buyurun oturun, oturun. Hocam bir konuşun. Bir konuşalım. Derdi neymiş? Bir öğrenelim bence değil mi? Evet.
Ben şu an sinirimi tavan yaptı, affedersiniz.
Hocam çıkışta.
Ya ben şöyle oturayım orada.
Biliyorsunuz. Çıkışta ne yapacağız?
Halledeceğiz.
Mahmut Hoca'nın torununa laf yok. Geç otur oraya bakayım benim.
Hocam bu çocuk hala beni korkutuyor.
Sen biraz daha küfür et.
İşte yani görmesek daha iyi. Benim hala moralimi bozdu yani şu anda.
Kim mümkünse görmeyin.
Benim beyin çalışmıyor.
Ben bu adamla bir şey konuşmak istemiyorum.
O bir konuşsun bakalım, ben sizin yerinize soruyorum.
Tamam ben.
Konuş, evet derdini anlat.
Biz anlaşma yapacaktık ama bu anlaşmayı bozdu efendim. Bu hoca anlaşmayı bozdu.
Bu diye hitap ettiğin kelime çok yanlış.
Bu bir alim bir insan.
O kadar da yani.
Tamam, bu bir insan. Ne olursa olsun ismini hitap edeceğiz.
Yani şimdi ismiyle Havva ismiyle ne fark eder?
Ya hocam bu, biz buna niye hitap ediyoruz? Adam, ya buna biz insan diye, adam diye geliyor şuraya oturtuyor.
Bu nasıl bak?
Ya her neyse sen niye anlaşmayı bozdun şimdi? Tabii der yaparım sana ben.
Ne anlaşması lan?
Ben sana burada Lozan'ı sundum. Sen burada kabul etmedin. Beni kovdun sözümden.
Müsaadenizle ben bir yayından çıkayım.
Hocam lütfen.
Alayım mı? Ne diyorsun, konuş.
Lozan'ı sundum önüne. Niye reddettin?
Ne diyorsun lan?
Ne Lozan'ı? Barış anlaşması işte, ne olacak?
Barış marış yok.
İşte böyle diyor. Nasıl İslam dini? Hani barış dini İslam dini? Ama kabul etmiyor işte barışı.
Benim askerlerimin üzerinde kanı olan biriyle ben barış yapmam.
Ama şimdi kaşınmışsın yani sen de şimdi. Kaşınmışsın yani. Hocası hocası ama.
Çok alakasız konuştu.
Hocam bu bir yani vakadır. İnsanlık vakası.
O kadar saçma diyor ki diyecek cevap bulamadım.
Evet hocam vakadır. Ya arkadaşlar şunu çıkarın ya.
Gel bakalım sen.
Dur dur
Hocam
Hocam bana
dur dur dur.
sakin. Sakin. Hayır.
Dur dur.
Hayır. Lütfen. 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 Biz şiddetten yana değiliz.
Bir saniye, yapmayın.
Bir dakika, bir saniye. Biz şiddetten yana değiliz.
Gidiyorum.
Sakin, sakin. Biz şiddetten yana değiliz. Lütfen. Lütfen.
Delikanlı.
Biz şiddetten biz şiddetten yana değiliz.
Ya bakayım zaten.
Biz böyle adamları dövmeyiz.
Veya gel gel.
Böyle adamları.
Bırak hele gelsin.
Hocam, yani zapt edemiyorum artık. Ben hocam bu nasıl böyle?
Ben bir özel görüşmek istiyorum. Sizi takılın orada.
Hocam o zaman ben bir takılayım.
Hocam, şıkta.
Evet. O arada biz onlar
Hocam şıkta.
Şimdi hayırdır lan sana?
Hocam şimdi böyle oldu mu 5 kişiyle bile?
Ne diyorsun lan?
5 kişi oldu mu?
Sana olur.
Nasıl olur hocam? 5 kişi burada üstüme alır mısın lan sen?
o hocaya olmaz.
Ne diyorsun lan?
Hocam yok.
Olmaz. Olmaz.
Ne diyorsun?
Öyle.
Ne diyorsun?
Hocam sakin.
Lan beni kalpten götürecekler.
Hocam sakin.
Beni kalpten.
Hocam sakin. Ne olur hocam. Beni de ağlatacak.
Lan beni kalpten.
Hocam ne olur. Hocam ooo. Hocam tek tek yumruk. Hocam lütfen. Bir sakin olun. Programı toplayalım. Hocam biz şöyle şey yapalım.
Bana ne ya?
Kenardan alalım buyurun.
Hocam bize bir şey olsun hocam. Hocam.
Yerinize.
Evet. Yani hocam.
Ya beni harbiden götüreceğim.
Tek hocam tek yumruk yediğiniz önce tebrik ediyorum. Yani bir ters yumruk adam yerde. Hocam yani. Ama böyle gerekiyor.
Ayıptır söylemesi küçükken çok ünlü boksördür.
Değil mi hocam? Boksör. Ya ben biliyorum geçmişimi araştırdım. Gelmişinizi geçmişinizi. Yok hocam biliyorum. Yok yok ben biliyorum.
Geç kaldım. Ve
Biliyorum çünkü. Uf hocam yani böyle insanlar gerekiyor. Bunlar çünkü sözleri anlamaz.
Ben de stres atmış oldum, iyi oldu.
İnsanlıkları anlamazlar değil mi hocam? Sizin kalbiniz ama dikkat edin. Ne olursa olsun dikkat edin. Siz bizim için böyle değerlisiniz. Onlar olmasa sonra siz olacaksınız hocam. Tamam, bunları kafanıza sokun. Biz toparlanırken ve tanıtıcı reklamımıza gidelim o zaman. Orada bir nefes alalım, bir şey içelim. Evet, şimdi reklamlara geçiyoruz. Haydi hova! Evet sayın seyirciler, bugün çok güzel bir şey tanıtıyoruz hocam. Hem gerekli ama gerekli yerde gerekli.
Harbiden gerekli.
Gerekli yerde gerekli olan bir şey.
Haddini bilene gösterecek efendim.
Evet hocam. Evet, siz biraz sinirlisiniz.
Doğrudur.
Evet, bugün tek yumrukta yere indirebilen dövüş amaçlı bir saat tanıtıyoruz.
Ben bir şey diyeceğim, bende özel bir şey var. Ben onu kullanmadan da tek yumrukta.
Oo hocam, ama benim hocam öyledir yani. Saate gerektirmez ama bu saatin öyle bir özelliği vardır.
Evet.
Tak yani adama şöyle elin tersiyle bir tane geçirdiğin zaman direkt yerde.
Adam yerden kalkamaz.
Yani kalkarsa paranız iade. Adama vurun. Yerden kalkarsa paranızı iade ediyoruz. Ben gelip kendim teslim edeceğim size. Bir tanesi sadece 12.000 lira. O da kargo ücreti hocam.
Sudan da ucuzmuş.
Hocam su yanında beleş.
Aynen.
Ve 12.000 lira o da kargo.
Yanında kaç tane veriyoruz? O kadar da vermiyorum ya.
Ben hocam. Ağzında bir cıkkı yaratayım adama. Her gün veriyoruz veriyoruz ona oluyor.
Ver ver, bizden gitti ya.
Evet. Evet hocam.
Cep boş kaldı ya.
Hocam harbi hoş kalmış. Ama ben size vereceğim. Bunun komisyonunu vereceğim. Hocamın dövüş görüntülerine, bu saat olan dövüş görüntülerine geçeceğim.
Evet.
Şimdi onları izleyelim. Sonra bir daha düşünün. Bakalım alıyor musunuz?
Evet.
<laughs> Evet işte. Karşınızda hocam. Saatiyle yaptı hepsini. Hepsini saatiyle yaptı hocam.
Sohbete gideceğim ben.
Hocam o zaman bir son hareketini bana bitirelim.
Sen dayak yiyemedim.
Sen de
Ya bu nedir ya?
Bir bana da işte bana haftaya yine bu kanaldayız hocam.
İnsanları kaldıracağım.
Evet.
Ben de varım, ben de.
Seyirlik ya sen bir git abi. Hayatta tekrar buradayız. İyi günler. Bir el sallayalım hocam. İyi günler.